Nice.
Bekleyen işlemleri bu taraftan alabilirim. Kasayı açıyorum.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
on lira etti.
Evet, tahmin ettiğiniz üzere onun ters ışık ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen yapalım gidelim. Bulaşık yıkayacağız arkadaşlar. üç beş bulaşığımız var, evet evet. Onları yıkayacağız şimdi. Yıkayacağız, yapacak bir şey yok. Şu an ise C harfindeyiz ve C harfiyle ceviz kıracağız. Evet, bunlar bizim bahçeden bir ceviz arkadaşlar. Sabah kahvaltısı için kırıyoruz. Evet, cevizimizi kırdık. E, yiyelim. Okey. Bence bu işi de yaptığımıza göre okeyiz. Evet arkadaşlar, Ç harfiyle de gayet doğamıza yakışır bir... Öyle yani, çok kamu spotu mesajlar vermeye gerek yok. Çiçek sulayacağız şimdi. yirmi dört saati verimli geçiriyoruz gayet. Hem kendimize hem doğamıza. Bu da boş kanka. Bunda mutlaka bir şey vardır. Bunlar bu arada bizim çiçekler arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çiçekler bayağı sulamış, susamış görünüyor.
<laughs> Sulamış gözüküyor değil mi?
Evet. Şöyle biraz bunu.
Arkadaşlar şu an burada E'de de erik yeme var. Erik yemeye geldik. Aynen kankam, sen şimdi al bir. Evet. Erik de arkadaşlar tam olma mevsimindeyiz şu an. Nasıl?
Ekşi.
<laughs> Deli erik herhalde bu. Arkadaşlar dalından yiyoruz, öyle pazar market alımı falan değil. Şu şekilde. Tozunu silelim. Olmamış kanka bu da. <laughs> Daha çekirdeği olmamış. Şu an arkadaşlar F harfindeyiz ve fıkra anlatacağız birbirimize. Sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
Yani ben de küçüklükten çok biliyorum. Şu an aklımda kalan bir tanesini anlatacağım sana. Benimki klasik Temel fıkrası. Bir gün Temel gidiyor. Böyle ne denir onlara şu anki şeyler? Sen söyle. Bir şey gümrük gümrük. Gümrük mağazaları. Gümrük mağazaları gibi bir yere gidiyor. Oradan bir tane daktilo alıyor. İşte diyor ertesi gün gidiyor eve. Sonra kullanıyor daktiloyu. Bir gün oluyor ananı <laughs> Kendi yorumumu kaçacağım diye.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
Dur ya. En basit şekilde anlatayım.
Kusura bakmayın, dağıldık. Siz iyi misiniz? Yoksa ben mi iyi değilim?
Gümrükten bir daktilo alıyor. İşte aldığı daktiloyu bozuk diye ertesi gün tekrardan aldığı yere gidiyor. Adama diyor bu daktilo bozuk diyor. Ha bu daktilo bozuk diyor. Sonra o da diyor lan nesi bozuk, daha dün aldım bunu diyor. O da diyor ki iki tane A yok üstünde diyor. Saat yazamıyorum diyor. Komik.
Okey.
Komik. Kızardım şu an iş. Aa. Evet seninkini duyalım hocam.
Bir gün Nasrettin Hoca eline bir tane kap almış. Kabın içinde de yoğurt. Gölün başına gelmiş.
Tamam.
Göle maya çalacak yine.
Bunu biliyoruz evet.
Klasik işi. Sonra oradan da bir tane çoban geçiyormuş. Çoban da koyunlarını bırakmış hocanın yanına gelmiş. Demiş ki hoca ne yapıyorsun? Hoca da demiş ki maya çalıyorum. Her zaman olduğu gibi. O demiş ki hoca hoca hiç göl maya tutar mı derken tam hoca demiş lan biz. Evet.
G'deyiz şu an.
Güldürecek misin?
Seni güldürmem lazım. Ne yapmam gerekiyor?
Ee, yani bir espri bulman gerekiyor. Benim esprim hazır.
Öyle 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 öyle. Olmuyor mu? Öyle falan. Yapacak bir şey yok kanka, güldüremiyorum ya. Sen beni deli.
Hazırsan geliyor.
Yolla.
otuz bir.
Şu an arkadaşlar gayet huzurlu bir şekilde videoya devam ediyoruz. Hava alacağız. H harfi. Şöyle. Bizim havamız da çiçekli böceklidir. Çok temizdir. <laughs> Gel bir de sen alacaksın.
Şu an havayı alıyoruz arkadaşlar. Daha önce hiç almıyormuş gibi.
Ne aldın be? Kanki şu an I'dayız ve ıslık çalarak birbirimize. Bu arada arkadaşlar, hey ben buradayım. Şey yapacağız. Daha yaratıcı olalım diye böyle bir şey yaptık. Hani ondan yani. Yoksa her gün ıslık çalarak birbirimize şarkı tahmin ettirtmiyoruz.
Ama genel olarak ıslık çalarak dolaşıyoruz. Bu bir gerçek.
Sen dolaşıyorsun evet. Ne kadar dolaşma desem de.
Ben dolaşıyorum.
Neyse. Söyle bakalım kanki.
Evet, bunu bilirsin diye tahmin ediyorum.
İnşallah bakacağız.
Bu kadar yeterli. Evet.
<laughs> Arka sokaklar jenerik istiyorsun. Okey. Kankacığım benim de sana vereceğim. Geliyor.
Bu şarkıyı biliyorum ama adı aklıma gelmedi şu an.
Şarkı denmez tamam ama.
Ee, Mehter Marşı falan mı bu?
Arkadaşlar bilenler hemen. <laughs> Nasıl yapabildim ben?
Tabii tabii.
Bence on numara yaptım. Kulağıma öyle geliyor ki şu an sağa sola dönerek ilerliyorum. Kardeşim <laughs> oğlum ölüyor galiba. Kanka ne yaptın sen ya? Öyle tek başına spor yapıyorsun.
Bayağı zordu ya.
İyilik yap.
Yedik balık.
<laughs> Evet. <laughs> Nasıl geçiş kanka? Güzel değil mi? Biraz şaşırdım. Şimdi J harfiyle de jilet millet bunlar standart şeyler. Jelibon yiyeceğiz. Bu gayet hiç düşünülmemiş bir hareket olduğu için yapıyorum bunu. Şöyle jelibonumuzu açalım. Böyle kötü bir açılış yok bu arada. Kanka bir tane kırmızı var galiba. Bunun bir anlamı olmalı deyip kırmızı jelibonumuzu yiyoruz. Okey. Jelibon yedik. Evet kankim jelibon.
Turuncu portakallıdır diye turuncu yiyorum.
Okey. Ne oldu lan, jelibonun içinde mi kayboldun, ne yaptın? Arkadaşlar K harfinde koyun seçtik. Koyun besleyeceğiz. Koyun bakacağız. Nereden bulduğumu sorgulamayın. Devam. Şurada otları var, yemleri var. Bunları şimdi şuradan veriyoruz. Gel. <clears throat> Evet. Sürüleri çek acı. Selam ki. Gençler ne yapıyorsunuz ya? Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Hadi bakalım. Yemek getirdim size. Buyurun. Buyurun. Dalışın abi. Oğlum bir şey demiyorum. <laughs> Tamam sakin olun. Bir toprakta sen atıcı şimdi. Yeme saatini bozduk ya. Anasını satayım.
Oy oy korktular. Elinden yiyorlar mı bu arada?
Vallahi yiyebilirler, deneyebilirsin de.
Ya bakayım.
Yiyor mu?
Yiyor.
Kanka onda on aktifte değil mi? <laughs> Arkadaşlar şu an stüdyomuzun eksik parçalarını gidermek adına L harfinde lamba takmak şeklinde değerlendiriyoruz. Şu şekilde. Devasa bir boyut olan lambamızı koridor kısmına takacağız. İnşallah çarpın. Aynen şimdi takalım. Şu şekilde taktık.
O serverin bir günü var.
Arkadaşlar şimdiki harfimiz M harfi. Takip ettiğiniz üzere. Kaliteli bir zaman geçirmek adına, yaşam standartlarımızı arttırmak adına, zevk almak adına <laughs> müzik dinleyeceğiz. Güzel elimde müzikler var. Size şimdi bunlardan bir tanesini açacağım. Hazır mısın?
Oğlum gayet kaliteli zaman ne ki? Ne olacak yani? Ne bekliyorsun? Mozart falan mı?
Aklıma bir şarkı şey gelmiyor ya.
Odak yok. Mozart falan mı çalacak? Ne?
Kanka ben şimdi sana ne çalacağını göstereyim.
Bir göstersene sen.
Geç. Geliyor.
Hadi.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük.
Gayet mükemmelsin kanka.
Gayet güzel kardeşim.
Benden çok farklısın ya. <laughs>
Matematiği öğretiyor. bir artı bir ikidir yani. Bu kadar basit.
İki ekmek diyorsun ha.
Tabii.
Okey. Oğlum ben niye bunu boş boş izliyorum lan? Neden Nescafe içmiyoruz? Kesinlikle N harfi olduğundan değil. Nescafe içelim abi. O zaman Nescafe içmeye doğru come on. Hadi bakalım let's go. Buradan mamicim istediğim bir şey vardı. Şöyle bir şey mutfak videolarında tak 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 yapalım bir şeyler diyordun. Anladın sen. Yapınca da arkadaşlar da anlayacak. Şu an onu yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak. Kaynar! Wow. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Nescafe içmek ile yani N ile O alt alta olduğu için sıraları birbirinden sonra olduğu için hem Nescafe içerken hem kitap okuyacağım. Okumak yani aynı şey. Şimdi burada bir sürü kitaplar var. Ben şu an Timura'nın Liderlik Sırları olan kitabı okuyorum. Arkadaşlar şu an bir yandan N harfini, bir yandan da O harfini gerçekleştiriyorum. Kitap okumaya başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Üstüne alınan alınır, alınmayan alınmaz ama ben yine uyarıda bulunayım. Kitap okumak şu anki toplumun biraz daha az yaptığı bir eylem. Onun için bu değerli, kıymetli eserleri hem kendimizi geliştirmek adına hem de konuşma diksiyonumuzu güzel ve akışkan konuşmayı sağlamak adına kitapları okuyalım artık. İhmal etmeyin arkadaşlar.
<coughs> <coughs> Gerçekten öksürük.
<laughs> Öksürmek ha.
<coughs> Evet arkadaşlar, öksürmek.
<laughs>
You should have come out earlier. Think of all the girls you've been missing out on.
P harfi.
Our country has women too.
P C oynamak.
Yes, but only locals.
Arkadaşlar şu an G T A dört indirdim.
Here we have white, black, the Puerto Ricans and the Asians, Europeans and
La oğlum bir sus da anlatayım la. G T A dört indirdim. Bir onu oynayacağım bakalım. G T A serilerinin hepsini oynadım sayılır. İşte dörtten devam.
Scan Canadians, bored housewives from the Midwest.
Şimdiki etap P C oynayacağız. Şu an arkadaşlar resim çizeceğiz. R harfiyle. Mami'nin resmi gayet on numara. Sen ne çizeceksin kanki? Sürpriz.
Kanka ben sürpriz olsun ya, aynen.
Tamam, benimki de sürpriz. Biraz şartlamış gibi oldu ama tamam hadi.
Göstermeyelim şeyi kameraya.
Çiziyoruz. Bu arada bakarak çiziyoruz arkadaşlar, ona göre.
Burada resmim çok kötü. Gram olmadı.
Senin mi benim mi oğlum ya? Benimki bitti. Hadi son dokunuşlarını yap.
Benimki de bitti şu an. Şu an benimki de bitti arkadaşlar.
Oğlum benimki çok benzedi ha. Hadi bakalım.
Hazırsan ilk ben göstereyim. Sonra sen göster.
Göster. Kanka bu kim?
Arkadaşlar bunun kim olur? Bu arada bu yan görünüyor şu an ama bu Ahmet Kaya.
Bu kim oğlum? Ha, okey. Karikatür gibi olmuş seninki biraz yandan falan. Kanka. <laughs> Anladın mı bunun kim olduğunu?
Kanka bu Fırat Subutay.
<laughs> Hem de tam neresi biliyor musun? Yani bir tane video var ya böyle diye böyle adam burnundan açılıyor. O video işte. Aynen arkadaşlar. Resmimizi çizdiğimize göre onda on aktivite, yirmi dokuz harf. Ayar kalmamış. Ayar ayar. Arkadaşlar şu anki harfimiz S'ydi. Saz çalacaktım. Gördüğünüz gibi o kadar prodüksiyon ayarladık. Şu an yerle bir oldu. Neden? Ayarı yok. Bakın normalde çalacağım şu. Anladınız siz. Falan filan ya. Ulan moraller bozuldu yine. Efendim saygısızlık olmasa çekidi. Yani şu an çalacaktık normalde. Ne yazık ki ayarsız çıktı. Neyse bir dahaki sefere ya. Sıkıntı yok buralarda. Şişe çeviriyoruz. Ş harfiyle.
Biraz yavaş değil mi?
Şuradan atsam şöyle.
Çapraz durduğumuz için tam duvarı hedef alamıyor.
Şöyle falan olması lazım. Ben karşıdan atıyorum. Sen orayı çek sadece.
<laughs> Okey. O ne oğlum? Bu ne lan? <laughs> Ben bunu saymam yarım şey oğlum, bu ne? <laughs> Helal. Okey.
Yes hocam. Yes.
Şimdi tekte geliyor. Evet, tekte gelemeyecek gibi duruyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an şöyle oturalım bir. Televizyon seyredeceğiz. Haber varmış en son, büyük ihtimal Baba Bey haber izliyordu. Show T V, reklam. Oo, Müge ablamız buradaymış. Ben çok televizyon izlemem arkadaşlar. Genelde sosyal mecralar, platformlar. Oralarda takılıyoruz yani. Arkadaşlar U harfindeyiz şu an ve kağıttan uçak yapacağız. Kelimelerle oynamadık yani, hile yapmadık. Ama kağıttan. <laughs> Hadi bakalım. Biliyor mu bu arada uçak yapmayı?
Evet.
Okey. Ben de biliyorum.
Zaten gerçek uçak yapamayacağımıza göre arkadaşlar.
Çok isterdim biliyor musun? Neyse. Şu şekilde arkadaşlar jilet gibi bir uçak oldu. Seninkinin ucu sivri.
Tabii. Atıyoruz.
Salla bakalım.
Kameraya doğru.
Ne olmasın dedi kanka, böyle dolaş. Şu an ütü yapacağız. Ü harfiyle. Daha yaratıcı bir şey bulamadım. Evet evet. Bulamadım ve yapacağız diyorum ama yapmaya çalışacağız. Tek başına ne kadar oluyorsa. Bir öğreticim de yok. Bilmiyorum. Yapmayı da bir tane gömlek ütüleyelim ya. Sıkıntı yok. Şu an açtık arkadaşlar. Bunun bir de şöyle bir sehpası varmış. Şu şekilde arkadaşlar oldukça kırışık bir tane gömleğimiz var. Beyaz bir gömlek. Fiyakalar ama vasat bir şekilde. Bunun neden bu kadar kırışık olduğunu sormayın. Şimdi bunu ütüleyeceğiz. Bu ne oğlum? Oğlum püs püs püs. Heh, işte bu. Haydi besmele. Bitirdik ve gördüğünüz gibi jilet bir gömleğimiz oldu. Şu eski hali, bu da şimdiki hali. O zaman Ü harfini de tamamladık. Bay bay.
Haydar gel oğlum. Gel oğlum. Haydar abilerine merhaba de. Haydar gel oğlum gitme. Haydar. Abilerine merhaba de oğlum. Bak abdest alıyor. Üç kul, üç, üç ağzı, üç burunu. Bak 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 baş baş. Evet kulaklarını unutma. Evet evet evet. Aferin. Aferin. Ayaklara ayaklara geç ayaklara. Ayaklara geç oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğluma.
Böyle olması çok kötü. Şu an çekmiyorsundur umarım.
Aferin.
Şu an var ya çekiyorum, hem içime de çekiyorum. O yeşillikte arkadaşlar ha.
Yürüyüş çok güzel bir şeydir. Mutlaka yapın. Ben de özellikle seçtim bu maddeyi.
Şöyle kamerayı çeviriyorum. Bakın arkadaşlar şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama
Uy, çok iyi değil mi?
her yeri yemyeşil.
Mükemmel. Şuna baksana abi. Çok iyi. Bu maddemizi de bu şekilde gerçekleştirdik arkadaşlar. Çok hızlı ve yoğun gidiyoruz ya. Sohbet edemedik. Nasıl olacak? Arkadaşlar videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yani destek yapın be. Paylaşın sağda solda. Yapıyoruz, o kadar emek var. Umarım sizi de eğlendiriyoruzdur. Son olarak Z harfindeyiz. Z zeka küpü çözeceğiz. Bu benim çocukluk zeka küpüm. Şu an karman karışık. Ben bunu şu an tek yüzünü yapmaya çalışacağım. Çünkü hepsini yapamam. Şu an baktığınızda gör şöyle. En karışık kırmızı duruyor. Hemen ben kırmızıyı yapayım geleyim. Abi eski olduğu için dönmüyor ya. Tek seferde millet şık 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 serçeyle çözüyor arkadaş. Biz çözemiyoruz. Evet. Bunu da bitirdiğimize göre videonun sonuna geldik. Sobotaj <laughs> abimiz ve Kaya abimiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye. Sana. <laughs> Oğlum bir teşekkür etsene mi? <laughs> Çocuk şok oldu ya.
Kanka teşekkür edersen
Ne? Ne sıkıntı mı?
sarısı.